Başlıyor. Ben Ali Görkem Aygünler. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sol kanattan doğrudan kaleye out. Top kaybı ceza sahasında paslaşmalar. Kaleden güzel müdahale, savunma uzaklaştıramadı istediği gibi, atak bir kez daha devam edecekti fakat bir faul. Soğutucu mu?
Gerek kalmadı herhalde.
Taç atışı kullanıldı. Jamiryo ekibi topa sahip. Sabahattin güzel sıyırdı rakibinden. Sabahattin bir kez daha pasını da çıkarttı. Para nokta tekrardan Sabahattin derken savunma ayak koyuyor, taç. Uzun bir taç atışı bir kez daha kullanılacak. Jamiryo ekibi adına Yusuf. Sabahattin sol kanatta. Sinan'ın baskısı vardı. Sinan Can bir kez daha baskıda Sabahattin'e. Geriye kalesine Fırat'a döndürüyor. Seyit pası hatalı. Top kaybında Canlar Grup sol kanat topa sahip, uzaklardan bir deneme. Out. Hatalı pas. Taç atışı kullanılacak. Canlar Grup ekibi adına sağ kanatta Nuri. Sabahattin baskıda sıfır çizgisinde birebir mücadele. Ardından top kaybı geliyor ve hızlı bir atak gelebilir Sabahattin'le birlikte. Çok güzel sıyırdı rakibinden. Baskı var o noktada. Çok şık bir hareket. Ara pası ceza sahasına doğru Sabahattin. Vücut çalımı denemesi sonrasındaki deneme ve Sabahattin'den güzel bir performansla birlikte maçın ilk golü geliyor.
Santra ile birlikte karşılaşma tekrardan başlıyor. Durum 1-0. Jamiryo ekibinin üstünlüğü var. Uzaklardan Hakkı'nın denemesi out. Jamiryo ekibi Fırat'la birlikte topa sahip Fırat. Sertaç ayak koydu. Taç atışı kullanılacak. Uzun bir taç. Savunma uzaklaştırdı. Sol kanatta baskı var. Şık sıyrıldı fakat ikinci rakibi uzaklaştırıyor topu. İki kişilik baskı sonuç verdi. Top Canlar grupta. Sinan Can bir anlık hata, top kaybını getirdi. Uzaklardan bir deneme. Mükemmel bir gol Jamiryo ekibinden. İsim neydi? Durum 2-0. İlk 10 dakikanın içerisinde Jamiryo 2 gol buldu. Sabahattin ve Umut'un golleriyle. Durum 2-0. Hakkı. Yerden sert bir top. Top kaybını getirdi Yusuf. Paralel noktada çok şık hareket. Yusuf sol ayağıyla savunmaya çarpan top. Golü getiriyor Yusuf'un vuruşuyla Yusuf Yağır. Ahmet. Hakkı. En soluna. Koşusu var. Ara pası içeriye doğru Sabahattin tarafından karşılandı. Yusuf yetişemedi o topa. Semih. Pasını çıkarttı tekrardan ara pası Yusuf'a, ceza sahasındaki vuruşu Yusuf'la birlikte. Canlar United'ın ilk golü geliyor. Aga isim neydi?
Semih Çolak.
Semih Çolak.
Sabahattin yükseltti ileriye doğru. Doğrudan dışarıya out. Uzaklardan yerden bir deneme. Doğrudan dışarıya. Sabahattin. İbrahim. Yusuf çeviremedi. Hakkı. Tek toplar. Sol kanatta Canlar Grup ekibinden ara pası. Güzel bir düşünce fakat İbrahim engelliyor o atağın oluşmasını. Taç atışı doğrudan içeriye. Savunma vuramadı kafayı. Sağ kanattan atak devam edecek Canlar Grup ekibi adına. Açığa doğru Sertaç. Takip eden isim Umut. Faul. Tek kişilik baraj var. Solayla doğrudan kaleye mükemmel bir gol. Fark 1'e iniyor bu güzel golle birlikte. İsim neydi? Murat Salgar. Şık bir gol. Serbest vuruştan geldi. Durum 3-2. Santradan bir deneme. Taç. Taç atış kullanıldı. Umut. Sağ kanatta baskı var. Umut içeriye doğru yönlendirdi. Dokunabilen kimse olmuyor topa. Taç. Umut'un bir sakatlığı var. Ayaklandı şimdi. Taç bir kez daha Yusuf'un müdahalesiyle. Yusuf vurdu. Aynı noktadan bir kez daha. Bu kez uzun gönderildi top. Kontrol de geldi. Sabahattin. Uzun top. Hakkı tarafından karşılandı. Sol kanatta Hakkı topa sahip. Savunmayı aşamadı taç.
Sabahattin. İbrahim. Uzun top. Umut'a gelmeden savunma karşıladı. Sertaç. Geriye bıraktı Sinan Can. Tekrardan Sertaç. İbrahim baskıda. Güzel bir pas. Sinan Can içeriye çevirme çabası. Sabahattin'e çarpıyor top. Köşe vuruşu.
Aşırı çıktı. Biraz geri, biraz geri canım. Biraz, biraz. Tamam. Tamam oyna.
Köşe vuruşu kullanıldı. Ön direkte savunma karşılıyor. Güzel bir pas. Sıfır çizgisinde vuruş. Fırat'tan güzel müdahale. Top kaybı, ardından pas denemesi Sertaç karşıladı. Yusuf dönen top. Seyit. Sabahattin. Uzun gönderdi. Hakkı'yı aşan top. Kale uzaklaştırdı. Düdük var. Umut'un yaptığı müdahale faul. İbrahim. Hakkı dönen top. Umut uzaklardan bir deneme. Direkten döndü top. Yusuf sağ kanatta. Savunmadan kafa vuruşu taç. Seyit dönüp denedi. Geçmedi savunmayı. Sinan Can. Vücut çalımı denemesi başarısız, taç. Sabahattin yükseltti. Evet. Yusuf. Sinan Can. Sabahattin karşıladı. Sabahattin arapası Seyit'e doğru. Kale doğru zamanda çıkışıyor kalesinden taç.
Sinan. Sertaç. Sinan tekrardan. Arapası güzel noktaya, sol kanatta vuruş şansı. Direğin yanından az farklı dışarıya.
Ortaya alalım, ortaya, ortaya, ortaya. Ahmet abi bas buraya.
Sabahattin. Uzun bir top denemesi başarısız. Hızlı bir atağa dönüşebilirdi İbrahim'den. Güzel müdahale taç. Uzaklardan sol ayağıyla sert bir şut. Out.
Yapalım ya.
Seyit. Yusuf'u düşünmüştü. Düşündüğü gibi olmadı. Out. Yükselen top doğrudan kalenin kucağına gidiyor. Yusuf pasını aktardı Umut. Kaç dakika var diyor?
10 mu? Kalan.
10. Sabahattin. Sağ kanatta Jamiryo gibi. Yusuf paralel noktada sol ayağıyla Yusuf'un denemesi, savunmada yön bulan top. Geriye İbrahim'e dönüyor İbrahim. Sertaç. Hakkı. Oyuncu değişikliği var. Canlar Grup ekibinde. Taç.
Ahmet onu 7 numara. 7 numara. Ayakkabını 7 numara.
İbrahim. Ayakkabı değişikliği bekleniyor.
Gidiyor mu? Aha. Nereye gidiyor? Ha.
Karşılaşma tekrardan devam ediyor. Canlar Grup topa sahip. Hakkı. Uzun bir top denemesi, Yusuf araya girdi bir anda Hakkı hatasını hızlı bir şekilde telafi ediyor. Ahmet güzel paslaşmalar Hakkı demeden Fırat uzaklaştırdı. Sabahattin. Ara pası güzel bir şekilde geçti sağ kanattalar. Jamiryo ekibi olarak. Taç atışı kullanılacak. Doğrudan içeriye denemek istedi. Savunma vurdu kafayı. Topla ilerleyişi devam ediyor. Umut'u aşmayı başardı. Uzaklardan denedi. İbrahim'e çarpıyor top. Doğrudan kaleye döndü. Oyun devam ediyor. Top kaybı geldi. Ceza sahasında yakın nokta paslaşmalar sonrasındaki vuruş. Beraberlik golü. İsim neydi? Nurettin Cansezen. Durum 3-3.
3-0 geriden gelen Canlar Grup ekibi 3-3 beraberliği yakalamayı başardı. Güzel yönlendirdi. Umut Seyit sol kanatta topa sahip. Sertaç var, ona baskıda içeriye doğru çevirdi. Yusuf ayak koyma çabasında. Kalenin kontrolü altında kalıyor top. Hatalı bir başlangıç sonrasındaki vuruş. Direkten döndü top kalenin müdahalesiyle. Seyit. Baskı var Hakkı'dan. Seyit geriye doğru denemek istedi. Çok şık sıyrıldı sol kanatta topundan. Sinan bıraktı tekrardan. Ceza sahasında vuruşunda beraberliği bozan gol de geliyor Canlar ekibinden. Murat değil mi? Durum 4-3. Canlar ekibi karşılaşmada ilk kez öne geçiyor skorda. Top kaybı gelebilir derken Fırat doğru zamanda çıkıştı. Sabahattin, İbrahim, Yusuf yönlendirdi kanat değişikliğinde Seyit. Sabahattin gerisinden baskı Nurettin'den gelmişti. Güzel yönlendirdi kafasıyla fakat dışarıya. Ahmet. Nurettin pasını aktardı Sertaç. Sağ kanatta Sertaç'ın vuruşu. Yan ağlarda kalıyor top. Sabahattin. Yusuf. 3 kişilik baskı Yusuf'a. Seyit'in desteği var. Hakkı uzaklaştırdı. Yusuf. İbrahim Ahmet tarafından karşılandı o top. Sinan pasını aktarmak istedi. Murat'ın baskısı var. Out. Geriye tekrardan İbrahim bu dakikalarda Canlar United gibi maçın üstünlüğünü almış durumda. Sabahattin.
Güzel sıyrıldı rakibinden. Paralel noktada topa sahip. Semih çıktı onun karşısına, taç. Hızlı bir şekilde kullanıldı Seyit. Orta şansı gelebilir Seyit'ten. Sıyrıldı birinci rakibinden. Pasında Hüseyin. Şık bir dönüş sonrasındaki vuruş. Savunmada Sertaç. Sonrasında Hakkı. Nurettin. Sabahattin'den güzel sıyrıldı fakat out. Değil taç pardon.
Bekle. Tamam. Yok bir şey, oyna.
Yusuf geriye kalesine Fırat. Sabahattin. Yusuf tekrar. Uzaklardan bir deneme. Evet. Umut serbest vuruş kullanacak. İki kişilik baraj var. Düdük geldi. Umut doğrudan kaleye. Out. Hocamızın düdüğüyle birinci yarı sonlanıyor. İkinci yarıda az sonra görüşmek üzere.
Benim ceketin altında su var.
Hocamızın düdüğüyle ikinci yarı başlıyor.
Nurettin. Okan uzaklaştırdı taç. Nurettin dönüp denedi şansını. Okan. Umut, Murat güzel sıyırdı rakiplerinden. Murat. Fırat Okan'a bir pas. Yusuf uzaklaştırdı. Seyit. Ahmet, Murat. Nurettin uzaklardan bir deneme Fırat. Sabahattin. Seyit. Yusuf'tan Okan'a, Okan'dan içeri bir orta denemesi, dönen top Yusuf tekrardan. Sol ayağıyla Yusuf'un denemesi. Out.
Dön topa yaptırma.
Uzun bir top kaleden Nurettin. Karnıyla kontrol etti o topu. Dönen top Sabahattin'in kontrolünde derken faul.
Murat kullanacak serbest vuruşu. Topun gerisinde Murat. Düdük gelmeden denedi. Hocamızdan da bir itiraz gelmedi. Nurettin. Sola sıyırdı rakiplerinden. Nurettin ceza sahasında vuruşu. Fırat. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafayla uzaklaştırılıyor savunma tarafından taç. Taç atışı kullanıldı. Fırat yumruklarıyla uzaklaştırdı Sabahattin. Top isteyen isim sağ kanatta Hasan Hüseyin'di fakat.
Avut kullanıyorsun.